Selam gençler, ben Alpay ve bugün gençler sizlerle birlikte Brawl Stars'ta hiç fark etmediğiniz şeyleri göstereceğim. Bundan birkaç video önce böyle videolar çekiyordum zaten, hani işte oyuna eklenebilecek skinler, işte o Mayıs ayı güncellemesinde gelebilecek şeyleri falan gösteriyordum. Baktım ki bu sıraya ilginiz gerçekten çok yüksek, hani beğeni açısından falan önceki videolara göre daha yüksek ve izlenme sayısı her geçen gün arttığını görüyorum. Ben de bu yüzden böyle videoların devamını getiriyorum. Size daha fazla istiyorsanız en az artı 10 like'ı geçtiğimiz sürece yepyeni bir bölüm gelecek demektir. Hiç abi ben uzatmadan ilk şeyimize geçelim. İlk öncelikle abi klasikleşmiş hale gelen ilk yeni karakteri tanıtmakla başlayalım. Şu an oyunda bu fazla konuşulmuyor. Oyuna yeni karakter illaki gelecek bu Mayıs ayı güncellemesinde, fakat şu an zaten ekrana gelmiştir abi. Tato diye bir karakter böyle başka oyuncular tarafından tasarlanmış. Eğer fazla ilgi gördüğü sürece Supercell'in bunu getirme olasılığı daha yüksek. Hani ben karakterin böyle özelliklerini falan fazla bilmiyorum ama güzel bir karaktere benziyor. Bence fazla ilgi gördüğü sürece Supercell bunu getirecektir. Gençler diğer bir bilgim ise zaten bunu hepiniz biliyorsunuz. Emz'in telefonunda gençler Poco'nun resmi var. Hani bunu zaten bilmeyen kalmamıştır. Ben sırf videoyu bilmeyenler bilsin diye bunu ekledim. Hani bunu zaten bilmeyen yoktur. Hadi diğer bilgimize geçelim. Gençler diğer bir bilgim ise bildiğiniz üzere oyunda bir sürü maskeli karakter var. İşte Nita, El Primo vesaire vesaire bir sürü maskeli karakter var ve biz önceki videoda El Primo'nun yüzünü göstermiştik. Şu an bu vereceğim bilgide gençler Nita'nın maskesinin düştüğünü göstereceğim. Şu an zaten ekrana gelmiştir. Nita'nın abi yüzünü görüyorsunuz. Yani isterseniz videoyu dondurun biraz bakın. Hani aslında ben tahmin etmiştim böyle bir şey olacağını. Bildiğiniz abi Nita. Hadi diğer bilgimize geçelim. Gençler bildiğiniz üzere yakın bir zamanda Mayıs ayı güncellemesinde Pam'e yeni bir remodel gelecek. Şu an ekranda abi görmüş olduğunuz, anlamazsanız size anlatayım abi. Yeni Pam modelinde abi bu pantolonun orada bir tane zaten yuvarlak içine almıştım resimde de. Gördüğünüz aksesuar Jessie'nin o kıyafetinin orada da var. Yani aynı abi aksesuarlar. Hani Brawl Stars bunu bile bile mi yaptı bilmiyorum ama belki tesadüftür. Hani ben bunu sadece söylemek istedim. Hadi diğer bilgiye geçelim. Şimdi abi vereceğim bilgi zaten hepinizin çok yakından bildiği, oyunda bildiğiniz üzere bedava Ricochet verilmişti ve bu Ricochet'in kolunda abi Piper, hani dikkatli bakarsanız şu an ekranda da Piper'ın abi tokası var. Hani bunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Hani gençler diğer vereceğim bir bilgi ise şu an ekranda görmüş olduğunuz Penny'nin abi profil resmindeki taş tokasında iskeletin dişleri var. Fakat gençler oyuna girdiğimiz zaman bu taş tokasındaki iskeletin dişleri gözükmüyor. Hani bunu bilmiyorum neden. Belki Supercell bilerek yapmıştır. Diğer bir bilgimize geçelim. Gençler şimdiki vereceğim bilgi ise diğer önceki bilgiyle aynı. Hani şu an ekranda görmüş olduğunuz Cin'in abi profilinde dişleri var. Fakat oyun içi görünümünde dişlerinin olmadığını görüyoruz. Bu önceki Penny ile aynı bilgi neredeyse. Gençler son vereceğim bilgi ise şu an Emz'in gençler kullandığı küpesinde Sprout'un yüzü var. Hani şu an Emz'in küpesine dikkatli bakarsanız oyundaki Sprout'un yüzüyle aynı kağıttaki, dikkatli bakarsanız.
Gençler, böylelikle videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle video de beğenin ki ben neyi sevip sevmediğini alayım. Neyse gençler, kendinize çok iyi bakın. Yavrular görüşmek üzere. Çok seviyorum. Bye bye.